Amerika'daki iki kule saldırısından sonra Muhammed Ali ile CNN muhabiri arasında geçen unutulmaz bir diyalog vardır. CNN muhabiri, Sayın Muhammed Ali, bu dehşetin meydana gelmesine sebep olan teröristlerle aynı dinin bir mensubu olarak neler hissediyorsunuz diye sorunca Muhammed Ali, siz Hitler ile aynı dini paylaşan biri olarak neler hissediyorsanız aynısını cevabını verir.